Tartışmaya açık bir konudan bahsetmek istiyorum. Ayrıldıktan sonra eski sevgiliyle arkadaş kalmak doğru mu ya da sağlıklı mı? Pek çok kişinin kafasını karıştıran ve sık sık duyduğumuz bir durum aslında. Genellikle insanlar ayrıldıktan sonra arkadaş kalmaya karar veriyorlar. Kişilere ve yaşanmış durumlara göre değişkenlik gösterse de maalesef eski sevgiliden arkadaş olmaz. Eğer böyle düşünen varsa ya kendisini kandırıyordur ya da aldatıyordur. Çünkü beraber birçok şey paylaşmışken, duyguları paylaşmışken, tensel yakınlaşmalar olmuşken, sonrasında hadi gel arkadaş kalalım, İlişkimiz bitti ama arkadaşlığın benim için çok önemli, çok değerli diyerek ilişkiyi devam ettirmek yine bir tarafın umutlarıyla oynamak gibi bir durum. Biraz zor gelecek ama benim size tavsiyem, ilişkiniz eğer bittiyse yolunuza bakmanız. Ve şunu da unutmayın, EXTEN next olmaz.